Şu bilgileri aktarayım. ORC anket bu verileri aktarıyor. 7-14 Ağustos 2023 tarihleri arasında 2950 katılımcıyla yüz yüze yapılmış İstanbul anketi bu arada. Büyük olarak ekrana getirebiliriz arkadaşlar. Biraz daha büyütelim grafiğimizi. Toplumsal yaşam ve siyasi durum araştırması. Peki bu anket bize ne diyor? Toplumsal yaşamla ilgili en büyük endişeniz, korkunuz nedir? Ve birinci sırada yoksulluk karşımıza çıkıyor. %29,5'la İstanbulluların en büyük korkusu, şüphesiz başka illerde de durum böyledir çoğunlukla ama yoksulluk. Az önce deprem dediniz ya Bahattin Bey, o korku bile ikinci sıraya düşmüş vaziyette. Bu ankete göre %24,2'de deprem karşımıza çıkıyor. Milli güvenlik problemleri 3. sırada %15,7 ile.
Ama çok yakın bakın, çok yakın.
Evet. Ve işsizlik de %9,7. Mülteciler meselesi ki o da yine milli güvenlik problemi sayılabilir artık, gördüğümüz, duyduğumuz olaylar var. Maalesef ki %10,2 ile karşımıza çıkıyor. İstanbullular için yapılan bir anket. Hemen bir diğer grafiği de ekrana getirelim. Sosyal yardıma ihtiyaç duyuyor musunuz deniliyor. Hayır diyenler %60,8. Yani bu da enteresan bir açıdan verilerle çelişen bir durum olarak da yorumlanabilir aslında ama ne diyorsunuz? Yani yoksulluk İstanbul'un en büyük korkusu haline gelmiş vaziyette Ahat Bey.
Şimdi sosyal yardıma ihtiyaç duyuyor musunuz sorusuna %40 evet diyorsa bu öyle küçümsenecek bir rakam falan değil.
Tabii.
Yani %40 çok ciddi bir rakam. Ciddi bir rakam.
Tabii.
Yani zaten <clears throat> Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladığı ekonomi siyasetinin temelinde bu yatıyor. Orta sınıfı yok edip aşağıda sosyal yardımlara muhtaç bir tabaka yaratmak ve bu sosyal yardımlar aracılığıyla da vermek, yeri geldiği zaman çok fazla olmasa da sosyal yardımları sürdürmek suretiyle oylarını devamlı olarak almak. AKP'nin iktidarının şeyi budur. Yani ekonomi politikası budur. Bu ekonomi politikanın bir ikinci ayağı da özellikle ülkenin maddi varlıklarını, artı değerlerini ve zenginliğini iktidarı çevresinde kendi iktidarını sürmesini sağlayacak şekilde ona destek olan belli bir zümreye aktarmak. Yani tepede ülkenin bütün kaynaklarını ciddi manada emen, alan ve kullanan bir grup var, iktidar ve çevresi.
Hı hı. Hı hı.
Aşağıda ciddi manada sosyal yardıma muhtaç olduğu için özellikle Cumhurbaşkanı tarafından verildiği zannıyla veya o propagandayla o yardımları alan ve her seçimde gidip oyunu veren bir tabaka oluştu. Ortada ise bir orta sınıf, eski siyasetin Özal döneminin sloganı idi bu. Orta sınıf.
Hı hı.
Orta sınıf giderek yok oldu.
Yok oldu.
Yok oldu.
Evet.
Şimdi
Orta direk, orta direk.
orta direk, evet. Şimdi geçenlerde yapılan, ya yurt dışından yapılan bir şey, yani değerlendirme.
Hı hı. Hı hı.
Ülkenin %10'u, aklımda yanlış kalmadıysa şu anda yanlış da söylüyor olabilirim. Neredeyse servetin %70'ine sahip.
Hı hı. Hı hı.
Yani yanlış mı aklımda kaldı? %1'i 40, %1'i 49'a sahip galiba.
Galiba evet, öyle olması lazım.
%10'u %70'e veya 69'a sahip.
Evet.
Böyle bir rakam.
Hı hı.
Ya bir ülkede böyle bir şey olabilir mi ya? Bu bize şeyi çok rahat bir şey, biraz önce söylediğim şeyi çok net olarak gösteriyor.
Ortaya koyuyor, evet.
Net olarak gösteriyor. Servet aktarımı. Yani AKP 22 senedir Cumhurbaşkanı'nın özellikle uyguladığı ekonomik politikalarla yukarıda bir kesime ciddi servet aktardı.
Daha da zenginleşiyor.
Servet aktardı. Kendi partisi ve çevresi de dahil olmak üzere. Buna ve ailesi dahil olmak üzere. Aşağıda da yine yaklaşık 22 milyon civarında vatandaş. Buradan da şey yaptığın zaman bak İstanbul'da da ne demiş adam? %40'ı. İstanbul'un nüfusu itibariyle değil, bunu ülke genelinde, çünkü İstanbul'da homojen olarak Türkiye nüfusunun bir şeyi böyle aldığın zaman demek ki 85 milyon civarında, 32 milyon veya 35 milyon civarında sosyal yardım muhtaç alan ve aldığı için de şeyi destekleyen bir nüfus ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii Erdoğan'ı destekleyen, onu kaybetmemek için.
Ya bu nüfusun oy verenlerini toparladığında işte zaten kabataslak AKP'nin aldığı oy da %35.
Doğru. Doğru.
Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Şimdi ekonomi politikaları şey şu kadar oldu, bu şu bu kadar oldu, bilmem ne falan. Bunlar söylenebilir, bunlar şey yapılabilir. Ama o kadar siyasal İslamcı bir politika o kadar şey uyguluyor ki o aşağıdaki fakir, o aşağıdaki sosyal yardım olmadan geçinemeyen insanları da sıkıştığında, ekonomik darlık şeyi ortaya çıktığında işte biraz önce konuşulduğu gibi Diyanet İşleri devreye giriyor. Diyanet İşleri devreye giriyor ve ölmeyecek kadar yardım yapılıyor. Sürünecek, sürünme düzeyinde yardım yapılıyor ve şükretmeleri, Tevekkül göstermeleri, fakirlerin cennete bilmem kaç yüzyıl önce girecekleri ya da işte Peygambere, Hazreti Peygamber'e yakın olacakları gibi söylemlerle, olumsuz algılarla, kendileri açısından olumlu, dini tam manasıyla istismar ederek bir anlamda bu ekonomik modeli sürdürüyorlar. Ben şimdi Mehmet Şimşek yok şuydu buydu falan diye şey yapmak istemiyorum. Buradaki asıl mesele ekonominin bütünüyle alakalı bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Yani resmin bütününü görmezsek onun ayrıntılarıyla uğraşırız. Yok efendim faiz şöyle olduydu da bilmem ne olduydu da falan diye. Yani nas ekonomisi diyorum ben.
Faiz nas geride kalmış ya da rafa kalkmış gibi görünüyor zaten.
Hayır, nas ekonomisi diyorum şeye.
Hı hı.
Nas ekonomisini Cumhurbaşkanı bilerek ve sonuçlarının ne olacağını bilerek uyguluyor. Sonuçları biraz önce söyledik. Enflasyon dediğin şey fakirliği arttırır. Alım gücünü düşürür. Ve kitleleri fakirleştirir. Enflasyon budur. Zenginleri daha zengin yapar. Biraz önce konuştuğumuz şey neydi? Ülkede belli bir kesim zenginliği alıyor.
Daha zenginleşiyor, servet transferi yapılıyor demiştiniz.
Aşağıdaki fakir ise her sosyal yardımlarla ancak hayatını sürdürebiliyor.
Evet.
O fakirlerin seçime gitmesi, o sosyal yardıma muhtaç kesimlerin seçime gitme noktasında hemen devreye dediğim gibi Diyanet giriyor. Diyanet İşleri Başkanı yani kılıçla çıkmasından öte çeşitli kendisi Mercedes'le gezerken diğer şey devletin kaynaklarını ciddi manada israf derecesinde kullanırken bir taraftan da fakirlere öğütlerde bulunuyorlar.
Sabır dileniyor. Evet.
Burada bir başka şeye de kaynak aktarımı meselesinde sermaye oluşturma noktasında bu iktidarın yaptığı bir şey daha var. Sadece iş adamları düzeyinde, sadece kapitalizmi temsil eden figürler düzeyinde ve kendi zenginleri düzeyinde değil, tarikatlar düzeyinde de böyle bir şey kaymasına yol açtı. Bugün ülkede artık resmen holdingleşmiş, işte geçenlerde bir tanesi vefat etti. Menzil tarikatının şeyi. Doğrudur, yanlıştır bilmem. Adamın varlıklarının toplamı 50 milyar dolara ulaştığı söyleniyor. İnanılmaz bir rakam ya. İnanılmaz bir rakam. Yani bunu hangi şey yapabilir? Bugün Koç gibi, Sabancı gibi şeyleri al, örgütleri, işletmeleri al, topla.
Yani çıkacağı birkaç milyar dolar, birkaç milyar dolardır. Birkaç milyar dolar daha fazla çıkmaz. Yani böyle 50 milyar dolar ne demek ya?
Evet.
Ve bu hiçbir üretimi olmayan, hiçbir şeyi olmayan, sadece din ticareti yapan ve yani kendisine biat edilirse cennete, insanları cennete götüreceği varsayılan ve bunun üzerinden şey yapan bir anlayış.
Peki.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ekonomi politikası budur.
Evet.
Tarikatları zengin etmek, kendisi ve çevresindeki bir grubu sermayesini güçlendirmek ve bütün kaynakları buraya aktarmak, aradaki orta sınıfı yok etmek, tabanda da bir sosyal yardıma muhtaç, ciddi manada kitleler yaratmak ve bu kitleleri de iktidarda kaldığı sürece sömürerek siyaseten destek almak.
Evet.
Olay budur.
Evet.